Evet mi? Hayır mı? Söyle bana, nedir senin cevabın?
Bu ne biçim şarkı lan?
İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı.
Bir düğmeyle sıkıldığımız şarkıyı susturup ruh halimize uyacak şarkıyı dinleyebiliriz. Ama yaşam içinde verdiğimiz veya vereceğimiz kararlar bu kadar kolay değiştirilemiyor. Burnumuzu güzelleştirmek için estetik cerraha evet deyip bıçağın altına yattığımızda ortaya çıkacak rizikoyu değiştiremeyiz. Bir de sorumluluğu ağır olabilecek politik kararlara katılmak var. Evet veya hayır ile katıldığımız politik bir kararı kolay kolay değiştiremeyiz. Bu dönüşü uzun yıllar alabilecek çok zor olan bir karardır. Bugün burada yaşayan Türkler, Türkiye'nin başkanlık sistemine dönüşmesini sağlayacak bir karar vererek Türkiye'nin kaderinin değişmesinin sorumluluğunu alacak. Başkanlığın ters gitmesi durumunda ise faturayı burada yaşayanlar değil, Türkiye'de yaşayanlar ödeyecek. Türkiye'de on altı Nisan'da yapılacak başkanlık referandumu için anayasa reformu referandumu yapılacak. Böylece anayasa değişikliğine evet diyen başkanlığa da evet demiş olacak. Referandumda evet diyeceklerle hayır diyecekler arasında hakarete ve tehdide kadar varan bir ruh hali yaşanıyor. Evet diyenler hayırcıları Erdoğan'a karşı olmakla ülkenin güçlenmesini engellemekle suçluyor. Acı ama gerçek. Senin hayır gerekçen nedir? Erdoğan'a karşı olduğun için mi hayır diyorsun?
Hayır, onunla hiç alakası yok. Çünkü on altı Nisan'da yapılacak referandum bir parlamento seçimi değil, herhangi bir partiye oy, oy verme işlemi de değil. Onundan ötesinde Türkiye tarihini belki uzun yıllar etkileyebilecek bir anayasa oylamasına evet ve hayır denmek zorunda kaldı halk. Bu ikilem içerisine sokuldu. Benim hayır deme gerekçem birincisi tüm güçlerin tek bir insanda toplanması kesinlikle yanlış görüyorum. Çünkü ülke yönetiminde halkın o zaman kendisinin etkisi azalmış oluyor. Her şeyi bir kişinin yetkisine bırakmış oluyor. Halkın siyasete katılma, etkide bulunma gibi olanakları elinden alınmış oluyor. Bu tehlikeleri gördüğüm için kesinlikle ben bu referandumda hayır verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir ülkenin güçlü olması bir liderin tüm yetkilerin elinden toplaması olarak anlaşılmamalı. Bir ülkenin güçlü olması demek halkın iyi bir yaşam seviyesinin olması, Düşüncesini açıkça söyleyebilmesi, ekonomik olarak dünya içerisinde belli bir saygınlığın olması ve insan haklarının, özellikle insan haklarının, evrensel olan insan haklarının o ülkede uygulanmasıyla ilgilidir. Güçlülük budur benim düşünceme göre. Tersi ise e, tam bir kaostur. E, tarihte geçmişte örnekleri vardır. Bir Mussolini örneği var, Hitler örneği var, Salazar örneği var. Bu insanlar da tüm yetkileri elinde toplamışlardı ama ülkelerini büyük bir kaosa sürüklediler. Savaş sonucu da ülkeler tarumar edildi. Halk büyük acılar içerisinde yaşamak zorunda bırakıldı. Kısaca e, hayır gerekçeyi böyle ifade edebilirim.
Diyelim ki Erdoğan Türkiye'yi saygın bir hale getirmek için başkanlık sistemini kullanmak istiyor. Şunu unutmayalım ki Erdoğan tüm canlılar gibi ölümlü. Türkiye'yi felakete sürükleyecek bir politikacı başkan olursa o zaman ne olacak? Seçimler gibi değil bu. Kötü yöneten bir parti yerine şu partiyi seçerim dönemi bitiyor. Başkanlık devam edecek. O zaman ne olacak?
Tam da aslında bu noktada insanların biraz e, iyi düşünmesi gerekiyor. Çünkü mesele herhangi bir partinin parlamentoya ne kadar milletvekili göndereceği meselesi değil. Bir anayasa meselesi, toplumsal uzlaşma olarak anlaşılmalı. Normalinde demokratik işlerliğin olduğu ülkelerde anayasa değişikliği olduğunda halkın büyük çoğunluğu tartışma sürecine katılır. Yani sivil toplum örgütlerinden tutun da tüm böyle halkı değişik e, alanlarda bir araya getiren kurumlar düşüncelerini belirtir. Tek tek maddeleri inceler. O konuda öneriler getirebilirler. Ama Türkiye'de öyle bir şey yaşanmadığı gibi bugün e, sözde anayasa referandumu e, gündeme gelmiş bulunuyor. Ama hayır demek bile suç durumunda. Yani hayır diyen insanlar görevler, görevden alınıyor, içeri atılıyor, e, soruşturmaya tabi tutuluyor. O zaman insanın aklına şöyle bir şey geliyor. O zaman böyle bir referanduma ne gerek var? Hayırcıların üzerinde muazzam bir baskı var. Bunun Erdoğan'ı sevip sevmemeyle de alakası yok. Aslında e, iyi düşünülmesi gereken, maddelerin tek tek içeriğinin incelenmesi gereken bir süreç yaşanması gerekiyor. Maalesef Türkiye'de böyle e, işlemiyor bu süreç. Kutuplaştırma politikası izleniyor. Evet, sen Erdoğan'ı seviyorsun, destekliyorsun, ülke güçlü olacak. Hayırsa vatan hainisin gibisinde e, insanlar damgalanmaya çalışılıyor.
Ölümlü olan Cumhurbaşkanı Erdoğan gidecek ama başkanlık sistemi kalacak.